أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات تشعرون. وبشر الصابرين. إنا لله راجعون.
İlahi ya Rabbi, bize lütfettiğin, ihsan ettiğin bu güzel devletten, bu güzel milletten, bu güzel topraktan, bu güzel vatandan, bayraktan dolayı sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz ya Rabbi. Bu güzel toprakların, bu güzel vatanın kıymetini bilmeyi, birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde bütün insanlığa barışı, huzuru getirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kan yapan aziz şehitlerimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerimler okuduk. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı öncelikle ve özellikle Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad, mekanlarını cennet eyle. Geride kalan akrabayı taallukatına sağlık, sıhhat, afiyetler, sabrı cemil nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu ezanlar ülkesinde, minarelerimizin gölgesinde, şanlı bayrağımızın altında mutlu, huzurlu yaşarken cephelerde, sınırların ötesinde, dağların zirvesinde vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı bekleyen Mehmetçiğimizi, askerimizi, polisimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Mekan cennet olsun inşallah.